Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz uyandık ve kahvaltı hazırlıklarına başladık. Şöyle kendimize yumurta haşlayacağım. Yumurtalarımı koydum bir kenarda. Şimdi de Eymen buraya kahvaltısını hazırlayacağım. Bugün havuç mücver yapacağım. Geçen yaptığımda çok sevdim. Tekrar yapayım dedim. Evet, acıktık değil mi? <laughs> Acıktım minnoşum. Ben biraz acele edeyim. Havuç mücver için gereken malzemeleri söyleyeyim hemen size. Bir tane büyük boy, yani böyle normal bir tane havuç. Eğer kabağınız varsa ekstradan yanına kabak da ekleyebilirsiniz. Bizde yoktu. Bir tane yumurtanın sarısı ve şöyle tam buğday unu arkadaşlar. Ben böyle biliyorsunuz hepsini organik bir şekilde aldım. Bundan da göz miktarı ekliyorsunuz. Yani güzel bir kıvam alana kadar. Size zaten göstereyim. Bu niye sallanıyor? Ay sinirim bozuldu. <laughs> Evet. Şimdi en küçük gözle şöyle havucumu rendeleyeceğim. Şimdi havuçlarımızı rendeledik. Rendeledikten sonra bunlar bayağı bir sulu oluyor. Bunların suyunu şöyle bir kaseye aktarıyorum arkadaşlar. Güzelce ne sıkın. Şöyle. Belki sonra havuç suyunu Eymen buraya içiririm. Bol vitaminli. Şöyle alayım bunları da sıkayım. Bunu bir güzel sıkın. Sıktıktan sonra bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Ve sonra da unumdan ekliyorum. Şöyle alayım. Azar azar ekleye ekleye kıvamına bakacağım.
Şöyle hamurum zaten görüyorsunuz istediğim büyüklükte oldu. Ben şimdi böyle küçük küçük mücverler yapacağım. Geçen biraz daha büyük yaptım. Öyle tutması daha kolay oluyor da ben böyle şimdi bugün daha böyle küçük mücverler yapacağım. Bu arada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar un ekledim. Biraz daha az olabilir hatta. Siz öyle kıvamı böyle güzelce elinizde şekil verebilecek şekilde olursa öyle yapabilirsiniz. Şöyle minik minik mücverler yapıyoruz. Eymen burayı arkadan <laughs> duyuyorsunuz. Çok sabırsız kahvaltısı için. Evet annem geliyor. Şimdi ben bunu birazcık sıvı yağ da ekleyeceğim. Önlü arkalı pişireceğim. Ondan sonra Eymen buraya vereceğim. Kahvaltımız hazır. Sadece biraz soğumasını bekliyoruz. Şöyle Burak'ın tabağını göstereyim size. Benimkileri ben birazcık daha haşlayacağım. Ben böyle tam pişmiş seviyorum yumurtada. Burak'ın böyle ortaları biraz daha yumuşak kalmış. Biraz daha sulu kaldı.
Ben her türlü yiyorum.
<laughs> Üstüne de cheddar peyniri koydum. Eymen burada diş kaşıyıcısıyla.
Evet, yeşil çayımız.
Nasılmış?
Şöyle.
Bak bak bak, surata bak.
Gençler bu yeşil çay efsane bir şeymiş ya.
Değil mi? Çok uzun süre de gidiyor.
Ufacık koyuyoruz.
Kocaman oluyor.
<laughs> Bir anda yapraklar açılıyor.
Evet. Ben de yumurtalarım bitsin. Yanına ekmek de çıkaralım.
Aha, tamam.
Ondan sonra kahvaltımızı yaparız. Bir yandan Eymen buraya veririm. Hatta eline verirken size de gösteririm. Dediğim gibi şu an biraz soğumasını bekliyoruz. Yanına da normal su içecek. Öyle. Ayaklara bakın, ayaklara. <laughs> Soğudu mu?
Soğudu herhalde.
Bakalım. Evet, bu da kahvaltısı Eymen Buğra'nın. Eymen Buğra bak anne. Şöyle şuraya sabitleyeyim, şeyi nerede? Heh. Bak ne varmış burada?
Ay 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 ay. Canımız annemiz neler hazırlamış bize babacığım.
Bak bak bak.
Allah ondan razı olsun.
Sizden de canım. Geçen yedi, bayıldı.
Hayatım ben müsaadenle başlıyorum. Çünkü pamuğa gideceğim biliyorsun.
Tamam. <laughs> Burak erkenden pamuğa gideyim diyor. Ne oldu? Yiyince bir heyecanlanıyor. Ben anlamadım çocuk. Çiğnemeye bak, çiğnemeye.
Nam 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 nam.
Babası gibi iştahla yiyor annesi.
Ay düştü mü? <laughs> Eğilişe bak ya. Aha tuttu tuttu.
Yakalık takayım hayatım.
Yok ya, boş ver.
Hı?
Boş ver. Şöyle çiğniyor ya, bayılıyorum. Aha yine mi düştü? <laughs> Şöyle bakıyor ya.
Bunları da şöyle dizelim.
Ah.
Belki görür.
Al bakayım canım benim. Nasılmış?
Bakıyor, bu ne ya diyor. Ne var bunun içinde acaba?
Allah Allah. <laughs> Elleriyle şey yapıyor ya, bayılıyorum. İsteyen mesela böyle öğlen de yapabilir. Yanına yoğurt falan da çıkarabilir. Tamamen size kalmış olan bir şey. Pekmez de çıkarabilirsiniz.
Su ister misin babacığım?
Oh. Evet. Ve ben hazırım. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Sonra ben hemen toparladım. Eymen Buğra ilk uykusuna yattı, uyandı. Hatta şu an duyuyorsunuz ek gıdasını yiyor. Dün şey yapmıştım. Böyle tavuklu, havuçlu şehriye çorbası yapmıştım. Onu veriyor şu an Burak. Ben de böyle hazırlandım. Bugün böyle krem renklerinde giydim. Şöyle bir tane pileli eteğim vardı. Bunu giydim. Üstüne gömlek ve böyle bir tane süveter aldım geçen Trendyol'dan. Bakın bu şekilde. Böyle salaş bir şey. Arka tarafı biraz daha uzun. Hatta size linkini de bırakırım. Üstüne de şöyle krem, bir tane şal taktım. Hatta biraz tuhafıma gitti çünkü uzun zamandır sürekli siyah şal taktığım için. Ama sevdim. Yani daha fazla yine açık renk şallar takabilirim. Evet, şimdi ben son hazırlıklarımı yapıyorum. Çantamı falan hazırlıyorum. Bugün nereye gideceğiz? Dur. Burak'a göstereyim, öyle söyleyelim size. Ne yapıyor?
İnanılmaz bir şey. Yarısını yedi doydu. Ben de yarısını tuzu döktüm yedim.
Eymen Burak'ın bakışlarına bak.
Bitti.
Afiyet olsun. Çok aç değildi çünkü uykusuna biraz geç yattı, ilk uykusuna.
Oh elhamdülillah.
Ve ondan önce tabii ben emzirdim. Öyle olunca da şu an çok aç değildi ama bir şey olmaz. Değil mi? Evet, bugün nereye gidiyoruz Burak Efendi?
Evet. Bugün Eymen Buğra'yı Ankara'da bir ajansa götüreceğiz gençler.
Evet ya.
Fotoğrafları çekilecek, kaydı yapılacak. Böyle.
Yani niye onu da söyleyeyim. <laughs> Ajanslardan teklifler gelmeye başladı <laughs> Eymen Buğra için. Zaten biliyorsunuz çok güleç bir bebek. Her şeye gülüyor. Fotoğraf çekinmeyi de seviyor. Ve
Zaten bizimle beraber YouTuber'lık yapıyor.
<laughs> Ya şöyle değerlendirmek istedik.
<laughs> He baba.
Bir gidelim görüşelim dedik. Tabii ki Eymen buğra orada mutsuzsa, o an hani bir şey yapmak istemiyorsa öyle bir şey olmayacak hiçbir şekilde. Her şey Eymen Buğra'ya göre şey olacak.
Tabii canım, biz onu zaten zorlayacak bir şey yapmayız Allah'ın izniyle.
Aynen. Yani bir değerlendirelim dedik. Eymen Buğra'da da o potansiyeli açıkçası görüyoruz. Çünkü maşallah çok güleç ve sevecen bir çocuk.
Baby face'im benim. <laughs>
<laughs> Şimdi yakışıklı yakışıklı giyeceğiz. Hatta güzel bir takım var. İnşallah büyük gelmesi onu giydirmeyi planlıyorum. Size onu göstereyim.
İnşallah. Hazırlanalım mı babacığım? Ne dersin? Hadi gel. Gel hadi. <laughs>
<laughs> Heyecanlı yerim ya. <laughs>
Bu da yalandan öksürmesi böyle. <laughs> Gel bakalım.
Lütfen babamız.
Aa.
Yani oradan böyle birazcık birazcık öksürük geldi. Biz de kibar bir şekilde öksürüyoruz, değil mi?
Evet biraz. Evet, evet, evet.
Kibar bir şekilde öksürüyoruz anne. Bakın bakın kimler hazırlandı.
Oo, yakışıklı.
Çok tarz oldu ya. He?
Benim oğlum her zaman tarz.
Çok yakışıyor şu renkler. Gerçekten çok yakışıyor. Bir de şöyle bir tane mont var. Şimdi üstüne hem sweatshirt hem gömlek giydiği için çok çok fazla kalın giydirmek istemedim. Dışarısı da zaten 11 dereceymiş. Şöyle bir tane montu vardı.
Ben hallederim canım.
Evet. Bu şekilde bunu giyecek üstüne. Evet, böyle çıkacağız değil mi? Gözü de biraz çapak olmuş. Orayı da temizleyelim babası. Evet, kombinimiz bu şekilde de.
Güzeller, gelin bakalım. Evet, şimdi yola çıkacak.
Burak Bey.
Buyurun sultanım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım be?
Nasılsınız?
Araba sürüyorum işte. Böyle takılıyor. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Eymen buğra arkada. Yarın böyle uyuyacak gibi, uyumayacak gibi bir şey.
Ne oluyor lan?
Hani hem dalıyor sonra yine gözler açık. Anlamadık gitti.
Olsun.
Olsun. Ama evde uyumuştu zaten. O yüzden sanırım arabada sadece biraz mıyıştı.
Yavrumun uyuyası yok.
Değil mi?
Vallahi.
Evet, biz çekimimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Artık sizi de haberdar ederiz inşallah.
Niye orada çekim yapmadık ya?
Vallahi hiç aklımıza bile gelmedi.
Ulan Eymen buğra, aklımızı başımızdan alıyorsun.
<laughs> Güzel geçti yani. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Eve geçeceğiz. Ben biraz dinleneceğim. Birkaç gündür de zaten temizlik yapıyoruz. Biraz keyif yapalım dedik. Biraz dinlenirim. Akşama ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Artık ona bakarız. Evet.
Bakarız, bakarız.
Eve geçelim. Bir soluklanalım yani. Bodur Zürafa'nın meyve bahçesi. Bodur Zürafa yıllardır bahçesinde çeşit çeşit meyve ve sebze yetiştiriyordu. Meyve ve sebzeleri o kadar lezzetliydi ki tüm hayvan arkadaşları ondan alışveriş yapıyorlardı. Yardımcım tavuk Gıdak da geldiğine göre bahçeyi açabiliriz. Bak, bu yardımcısı Gıdak. Oo, çok acayip değil mi? Gıdağı bir test edelim değil mi? Bir tadına bakalım. <laughs> Hoş geldin Kıtırık, senin için bir sepet havuç hazırladım. Havuçların bahçenin girişindeki elma ağacının yanında. Teşekkür ederim. Senin yetiştirdiğin havuçlar çok sulu ve lezzetli. Alsın anne bunu. Şimdi havuçlara bakalım mı? Ben şimdi yemeğime karar verdim. Bugün kısır yapacağım arkadaşlar. Birkaç zamandır benim gözüme internette sürekli kısır geliyordu. Burak'ın da geliyordu. Sonra dedik ki bugün hem kısır yapalım, böyle marulun arasına dolayıp yeriz. Hem de yanına çayla güzel gider. Şimdi şöyle kasemi aldım. Burada kısırlık bulgurum var. Direktmen şöyle bir tane su bardağı kısırımdan koyacağım. Şöyle bu şekilde koydum. Sonra ben ketilime tam 1,5 su bardağı da kaynar su koydum. Yani su koydum, kaynattım. Şimdi bunu ekleyeceğim. Bu şekilde ve güzelce çekmesini bekleyeceğim. Şöyle birazcık karıştırayım. Bir güzel kısırlarım böyle suyunu çeksin. Şunu hemen şöyle kenara koyayım. Burada da malzemelerimi çıkardım. Hemen söyleyeyim neler çıkardım. Bu arada hepsini göz kararı çıkardım. Domates, şurada salatalığım var, yeşil soğanım var, kırmızı biber, yeşil biber, maydanoz, taze nane var şurada. Bu şekilde malzemelerimi hazırladım. Şimdi bu burada birazcık şişerken ilk önce salçalı sosumuzu hazırlayacağız. Sonra bütün malzemelerimizi doğrayıp kısırımızı son haline getireceğiz. Şöyle bir tane tavamı aldım. Buna birazcık yine göz kararı sıvı yağ ekliyorum. Sonra şuradan tereyağımı alıyorum. Birazcık tereyağı ekleyeceğim. Şöyle şunu ekleyeyim. Hatta altını direkt açmaya başlayayım ben. Evet. Buna şimdi domates salçası ekleyeceğim ve bir güzel kavuracağım. Kavurduktan sonra da direktmen kısır karışımımı vereceğim. Yani kısırımı zaten biliyorsunuz şişmiş olacak. O şiştikten sonra bunu ona ekleyeceğiz. Sonra diğer malzemelerimi kesip yine ekleyeceğim.
Evet, bir yandan çayımız demleniyor. Ben şimdi bütün malzemeleri doğradım. Bence en güzel tatlardan bir tanesi taze nane. Gerçekten güzel bir lezzet katıyor. Şimdi yarım limonumu aldım. Şöyle limon ekliyorum. Ondan sonra şöyle tuzunu ekliyorum. Karabiber. Kimisi sumak falan da koyuyor. Ben koymuyorum. Çünkü benim nar ekşim babaannemin yaptığı nar ekşi ve çok güzel ekşi. Zaten limon da ekliyorum falan. O yüzden pek gerek duymuyorum ama isteyen tabii ekleyebilir. Herkesin kısır yapışı farklıdır. Kimisi içine daha az malzeme koyuyor. Kimisine böyle benim gibi bol bol malzemeli yapıyor. Ben böyle bol malzemeli seviyorum. Şimdi şöyle güzelce karıştıralım. Soframıza hele bir bakın. Bence gerçekten güzel oldu, değil mi?
Maşallah. Ellerine kollarına sağlık canım.
Ellerimize sağlık canım benim. Çay senden, yemekler benden.
<laughs>
Evet, şöyle kısırımızı zaten gösterdim. Bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Sonra şurada marulum var. Ekstradan limon çıkardım. Hani eğer üstüne sıkmak istersek diye.
Çayımız hazır, demlendi. Birazdan çayımızı koyarız. Şöyle Burak da tatlı aldı. Kendisine şöyle ekler aldı. Bana da cookie aldı.
Ya şu ekler var ya, manyak bir şeymiş hayatım.
Ben ekleri bir türlü sevemiyorum, biliyor musun?
10-15 çeşit ekler yapıyorlar. Sana bir şey diyeyim mi? Senin seveceğin karamelli falan var ha.
Aa,
Sana bir ara alayım dene.
karamelli varsa ya ben karamele bayılıyorum <laughs> arkadaşlar.
Eklerci Murat mıydı neydi? Ben takip ediyordum ya Instagram'dan.
Aha.
Dedim ki bugün gidip alayım arkadaş, bu böyle olmayacak. 3 tanesini yedim, 3 tane kaldı. <laughs> Çok güzel.
Taze mi bari?
Elma tarçınlı yedim bir tane. Elma tarçın biliyorsun çok yakışıyorlar.
Aha. Evet.
Çok güzeldi. Ananas yedim.
Aa, bayağı aşmış kendini.
Mükemmeldi. Ya bir de hayatım portakal, vişne, çilek, bir sürü şey var ya. Bayağı.
Karamellesini denerim ama ben böyle normal zamanlarda ekleri çok sevemiyorum arkadaşlar. Belki de hani çok çok güzel yapan bir yere denk gelmemişimdir, bilmiyorum. Benim favorim cookie. Cookie'nin yanına da vazgeçilmezim vanilya dondurması. Evet, şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Minik 5 çayımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi TV keyfimiz de bitti. Ben de hemen şöyle mutfağı bir toparladım. Artık uyku vakti. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.